Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Zengin arkadaşlarım için ben Tuana. Bugün ne yapacağım? Bugün sizlerle beraber doğum günüme hazırlanacağız. Aslında çok karışık bir doğum günü planı yaptım. Herkesle ayrı ayrı kutlayacağım. Bugün akşam Aryalar ve Laralar gelecek. Daha sonra başka arkadaşlarımla kutlayacağım derken bayağı yoğun bir doğum günü planı olacak. O yüzden videoyu sonuna kadar izleyin. Bu arada yüzümdeki şu e, yeşillikleri merak ediyorsanız onlar e, bu akne stop kreminden ötürü. Birazdan onları zaten çıkartacağım. Makyaj da yapacağız çünkü bugün özel. Bayağıdır, uzun bir süredir makyaj hiç yapmıyordum. Ee, şu anda hala da okul formalarıylayım. Bu arada ayağım çok kötü stopladı. O yüzden biraz da üzgünüm. Tam basamıyorum şu ayağımın üzerine ama yapacak bir şey yok. Bu arada bugün size biraz aldığım hediyelerden böyle e, serviste çok iyi anlaştığımız çok tatlı bir çocuk var.
Böyle
O bize, o bana bunları almış böyle. Sonra bugün böyle bir doğum günü kutlaması oldu. O yüzden bunları da anı kutuma ayırıyorum. Bunu da <laughs> din öğretmenimle bir iddiaya girmiştim. Oradan kazandım. Şimdi o zaman gelin hazırlanmaya başlayalım.
geçmeden önce videoya like atıp
Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca annemin bana doğum günüm için hediye aldığı Sephora'ları da bugün sizlerle beraber deneyeceğiz, kullanacağız. Bu yüzden de aslında çok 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 heyecanlıyım.
heyecanlıyım.
Önce saçlarımdan başlayacağım. İlk önce bir saçlarımı düzleştireyim. Daha sonra karar verelim ne yapacağıma. Belki uçlarına biraz maşa yapabilirim ya da düz bırakabilirim. Aslında çok kararsızım ama ilk bir düzleştirelim, öyle görelim. Olmadı sonra uçlarını maşa yaparız.
Yüzümü temizledim. Birazcık kızardı. Ee, saç düzleştiricisi de ısınmışken hemen saçıma başlıyorum arkadaşlar. Hani gerçekten o kadar kararsızım ki saçım hakkında. Sanırım düz bırakacağım gibi hissettim şu an. Nedense bir kıvırcık yapasım gelmedi bugün. Düz yapasım var. O yüzden sanırım ben bugün bu saçı düz yapacağım. Şöyle jilet gibi bir düz yapayım. Biraz önce de beni babam aradı. Tuana neredesin diye. Baba dedim evdeyim. Ben dedi Arya ile sizi sanki yürürken gördüm dedi. Daha Arya yok bu arada. Daha Arya gelmedi. Cidden babamın bu e, sokaktaki her kız çocuğunu ben sanması beni ağır yaralıyor. <laughs> Babamın beni tanıyamayışı adına. Aslında hani e, belli de olurum hani boyumdan saçımdan ama anlamadım. Bu babamın benzetmeleri beni bitiriyor gerçekten. Şimdi saçımı da yapıyorum arkadaşlar. Şöyle bakın. Evet. Bugün bence düz günümdeyim. Jilet gibi bir düz yapayım ben saçımı bugün. Saçlarımı da düz yapınca saçlarım gerçekten çok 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 hızlı kirleniyor.
Merhaba anneciğim.
Merhaba.
Kolay gelsin.
Teşekkürler.
E, Hazırlanma mı çekiyorsun?
Hazırlanma çekiyorum. Saç yapıyorum.
Tamam, doğum günü kızı olarak. Eflin'in saç kurutma sesi buraya geliyor mu?
Hayır.
Rahatsız etmiyor değil mi sizi?
Gelmiyor vallahi şu an.
Tamam, hızlanman gerekiyor ama sanırım biraz.
Evet arkadaşlar ben şu saçımı bitirip hemen geliyorum.
Arkadaşlar saçımı şu anda yaptım. Şöyle bayağı dümdüz yapmaya çalıştım. Size de göstereceğim. Bakın şöyle bayağı dümdüz oldu yani şu anda.
Ee, üzerime bu sivit mi kalsa? Şimdi bakacağız. Eteğimi giyip geliyorum hemen. İlk önce eteğimi eteğim var.
Böyle bir
Bunu Zara'dan almıştım. Ee, yazın. Bir de şöyle bir hırkam var. Bu da yine Zara ama bu Zara'nın erkek bölümü olması lazım. Ya üzerimde buna kalacak ya da üzerime bunu giyeceğim. Şimdi ilk önce bir eteğimi giyeyim bakalım.
Arkadaşlar
Outfit böyle oldu. Ee, açıkçası bunları giyeceğim. Çünkü yani Nike Sweat'i zaten her gün giyiyorum. O yüzden bunlar biraz daha safe bir kombin geldi. Böyle. Ee, şimdi makyaj yapacağız. Bayağıdır kendimi makyajla görmüyordum. O yüzden şu an böyle bu halime o kadar çok alışkınım ki size bunu anlatamam. Ama şimdi makyaj yapacağız. Hadi o zaman başlayalım.
ilk önce ciltten başlayacağız. Başlayalım.
Ee, şimdi zaten cilt bakımı ben eve gelince yaptım arkadaşlar. Belli bir rutinim var biliyorsunuz. Ya abi yeter. Belli bir rutinim var zaten biliyorsunuz. Ona uyuyorum. Ee, şimdi çok az cildime bir skin tint süreceğim. Çünkü akşam arkadaşımla bir fotoğraf falan çekileceğimiz için yüzüm güzel dursun istiyorum açıkçası. Hani biraz pürüzsüz dursun istiyorum. O yüzden şöyle bir skin tint süreceğim. Her şeyi elimle yapacağım bu arada. Çünkü süngerin hijyenik olduğunu <laughs> düşünmüyorum açıkçası. Sadece pudra aşamasında sünger kullanacağım. Eğer ihtiyaç olursa pudraya. Şimdi skin tint şu şekilde zaten ben nemlendirici gibi cildime sürüyorum. Bakın direkt bir filtre atıyor gibi. Bu arada gerçekten bu skin tint gerçekten çok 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 güzel. Ee, Maybelline'in bu Super Stay'i. Ben çok seviyorum açıkçası. Bakın direkt bir direkt bir filtre attım. Şimdi benim bugün gözaltım birazcık fazla mor, bakın. Morlukları görüyorsunuz. Ee, o yüzden kapatıcı öncesi bir trik görmüştüm. Şöyle Kiko'dan bir allığım var. Böyle bunu çok az şu morluklarımın üzerine pembe nötrlesin diye süreceğim. Ve ondan sonra onun üzerine kapatıcıyı geçeceğim. Bakalım işe yarayacak mı? Eğer işe yararsa gerçekten bu triği kullanırım bu arada. Çünkü benim göz altlarım genelde biraz fazla morarıyor. Evet, yaptık. Şimdi kapatıcı açılışı yapalım çünkü ben de daha bu kapatıcımı hiç aç, açmadım. Ama acaba kapatıcıdan önce kirpiklerimi yapsak? Evet, kapatıcıdan önce bir kirpik. Bu arada birazcık doğum günü hakkında konuşmak istiyorum.
Bu arada
Ay, kirpik kıvırıcım. Ee, kirpiklerimi yaparken şöyle ufak kirpiklerden kullanacağım. Bunlardan bayağıdır takmıyordum yazdan beri. Biraz takayım artık dedim doğum günüme özel. Sonra Kiko'nun bu e, waterproof maskarası artı bir de kirpik kıvırıcı. İlk önce kirpik, kirpiklerimi, <laughs> kirpiklerimi kıvırarak başlayacağım. E, ve doğum günümü kutlayan, önemseyen, e, bana yazan herkese çok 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 teşekkür ediyorum. Gerçekten benim için yeriniz çok ayrı. Çünkü ben Hani çok ufaklıktan beri hep böyle doğum günlerim için çok heveslenen bir kızım. Ee, önceden de hep böyle büyük kutlamalar yapardık. Okulda olsun. Hani benim zaten anaokulundan ilkokul, ilkokul bütün hayatım boyunca hep e, doğum günü kutlamalarım okulda oldu. Okula hep pasta geldi. E, o yüzden benim için hep çok önemliydiler. Çok özeldiler. E, bu sene de bunu önemseyip yazan tüm arkadaşlarıma, tüm takipçilerime çok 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 teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Sizleri çok seviyorum. Şöyle şimdi e, ben ilk önce kirpiklerimi yapmak istememin nedeni kirpiklerime çok önem veriyorum ve ilk önce biraz dağınık sürüyorum gördüğünüz üzere. Daha sonra bunları toplayacağım. Şöyle şöyle şöyle. Benim zaten kirpiklerim çok uzun ama birazcık çok az bugün kirpik kullanacağım uçlarına da. Şimdi şunu hemen düzeltip geliyorum.
Arkadaşlar, kirpiklerimi yaptım.
Yaptım. Gözlerimin altında hala da allık duruyor bu arada. Şöyle oldular. Ben beğendim şahsen. Böyle ipek kirpik gibi oldu. Çok güzel oldu. Şimdi artık kapatıcı faslına geçebilirim.
Tamam, geçebiliriz.
Ne kadar heyecanlı olduğumu gerçekten size anlatamam. Ee, uzun zamandır çok istediğim bir kapatıcıydı. Ve biraz açık aldım. Çünkü e, burada videoda göründüğü kadar açık değil ama çünkü birazcık böyle aydınlatıcı gibi de durmasını istiyorum. Ben kapatıcıların biraz daha böyle beyaz durmasını çok seviyorum. Şimdi şöyle ufak koyacağım buraya arkadaşlar. Zaten bu çok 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 yeterli olacak. Şimdi hafiften yayıp geleceğim.
Arkadaşlar aradaki
Farka bakar mısınız? Biraz önce gözümün altını biliyordunuz ve gerçekten aşırı derecede güzel bir kapatıcı. Gerçekten bayıldım. Gözümün altına baksana.
Oha, morluklarım nerede?
Gerçekten. Ya ben bu kapatıcıya gerçekten öldüm bittim. Bu arada rengi de bana açık olmadı. Oldu aslında. Bakar mısınız? <gasps> Abi bebek gibi. <clears throat> Wait. Bayıldım. Sizi influence ediyorum. Bunu alın. Alın, aldırın. Şimdi, şimdi Emily süreceğiz. Bu arada ben Emilim yok diye yakınıyordum. Meğersem bir tane sıfır Emilim varmış. Kullanmayı unuttum. Gerçekten şaka mıdır? Hemen böyle dudağımı klasik bir şekilde çerçeveleyeceğim. Saat şu anda tam altı elli arkadaşlar.
ve geleceğim.
Makyajım bitmek üzere. Arya daha yola çıkmadı. Birazdan yola çıkacak. Ee, şimdi allığımı süreceğim. Bu da hep rengi. Rare Beauty. Gerçekten çok mutluyum bu arada. <laughs> Bunları annem bana aldığı için. Uzun zamandır istediğim şeylerdi. Um, çok sürmeyeceğim çünkü sabah bir deneyimledim bunu gerçekten. Pigmenti çok yüksek derken inşallah Heidi'ye dönmeyiz. Evet. Şimdi bunu hemencik yayacağız.
İkisine de çok bayıldım. Bakın azıcık değdirdim. Siz de gördünüz ve şu pembeliğe bakar mısınız? İki saattir yedirmeye çalışıyorum. Hani bugün makyajımı çok seviyorum. Sağ ol on yedi yaş gerçekten. <laughs> Ve arkadaşlar final look. Gördüğünüz gibi makyajım bu şekilde oldu. Ben açıkçası çok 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 beğendim. Ee, kombinimi de zaten <laughs> biliyorsunuz. Şimdi son olarak çantamızı hazırlayalım ve artık ben yavaştan gideceğim, kaçacağım. Hadi o zaman çantamızı hazırlayalım.
Olarak.
Long şampimi takacağım. Hemen bunun içine birkaç bir şey koyacağız. Ee, mesela ilk öncelikle bir lip liner kesinlikle. Şuradaydı zaten. Daha sonra bir tane gloss alayım. Belki gloss sürmek isteyebilirim. Şöyle şu ikisini alıyorum. Bu arada ayağımın üzerine de basamıyorum. Dediğim gibi ayağımın altı e, tam ayrım kısmı hatta su topladı. Şöyle. Bir de son olarak body mistimi alacağım. Body mistimi de yanımda taşıyorum. Ve de cüzdanım. Cüzdanımın içine gerçi para almam lazım ilk öncelikle. Şöyle. Hop. Bunu da koyalım. Böyle cüzdanımızı da alalım. Biz okeyiz. Bu kadar. Başka bir şey almayacağım zaten. Telefonumu alırım. Bir de o kadar. Arkadaşlar benim videom bu şekildeydi. Umarım videomu <laughs> beğenmişsinizdir. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Bu arada nasıl olmuşum onu da yorumlara yazın. Hoşçakalın. Bay bay.